Arkada da milli sporumuz tabii ki de. Evet, Oğuz arkadaşımız maalesef ki ayakkabısını kaybetti. Bütün trenlerin burada kalktığını söylediler. Evet, yeni bir günden merhabalar herkese. Pai'ye gitmek üzere hostelimizden ayrıldık. Tren istasyonuna doğru geçeceğiz. Daha sonrasında otobüsümüzü bekliyoruz. 65 numaralı otobüsle birlikte tren istasyonuna gideceğini söylüyorlar. Taksi de kullanılabilir fakat biraz daha pahalı. Genelde 250-300 çekiyorlar. Tren istasyonuna gidip biletimizi aldıktan sonra yolumuza kaldığımız yerden devam. Otobüsümüze fişek gibi bindik. Sadece ve sadece 10 değil, 9 değil, sadece 8 bahta gidiyoruz. Taksicilere boşuna paranızı kaptırmayın arkadaşlar, 200 bahtlar falan. Mis gibi efil efil. Oo, etraf ortam güzel, abla geliyor. 8 liraya veriyoruz 8 bahtı. Keyfinize bakıyoruz diyeyim. Birazdan ineceğiz zaten tren istasyonunda. Bangkok için son günümüz bu kadar yeter. Bangkok için. Bakalım Pai'de neler oluyor bitiyor. Evet, Bang Sue Grand Station'a gelmiş bulunmaktayız. Kocaman bir zaten Grand dediğinden de anlıyoruz. Bütün trenlerin burada kalktığını söylediler. Vallahi birkaç tane istasyon var. Karıştırmamaya dikkat edin. Bir merkezden 25 kilometre uzaklıkta var. Bir de burası var. Buraya gelmeniz lazım uzun yolculuklar için. Oradan da geçiyor durakları var diye biliyorum ama burası hem şehre daha yakın hem de sorunsuz bir şekilde geliyorsunuz. Ya da halka sorun, bilgilendirsinler size. Yardımsever zaten insanlar genelde. Biz şimdi gittik. 7-Eleven vardı şurada, şu tarafta. İçerisi biraz daha pahalı olabilir. Yanımıza atıştırmalıklarımızı aldık. Biletlerimizi aldık. Saat 8'de bir biletimiz var. 8'i 5 geçe. Onun dışında bu şekilde gidiyoruz. Yoldayız. Bekle bizi Pai. Devasa bir tren istasyonu var burada. Bilet hemen içeri giriyorsunuz kapılardan. Kapıların numaraları var. Dördüncü, genelde dörde yönlendiriyorlar. Hemen arka tarafta bir bilet gişesi var. Orada da en soldaki gişeye giderseniz orada İngilizceyi konuşabilen bir tane çalışan var. O daha çok yardımcı oluyorlar.
oluyor. Onun dışında third class, yani 3. class, 2. class ve 1. class olarak sınıf olarak biletler ayrılıyor. Biletinizi eğer hani yataklı ve aynı şekilde yataklıdır, işte klimalıdır, prizli olsun istiyorsanız genelde 900 baht falan çıkıyor fiyatlar, 900-1000 baht arası. İkinci klasta sadece yine elektrik ve fan sunuyor size. İkinci klasta. Üçüncü klasta da oturmalı koltuklar. Onu zaten trene binince sizlere göstereceğim. Şimdilik bekliyoruz. Evet, tren yolculuğumuz tüm hızıyla başladı. Üçüncü klas dediğimiz oturma yerlerimize oturduk. Gayet güzel, ferah. Fanlarımız çalışıyor. Hemen bu tarafta daha koltuklu bölgeler var. Böyle koltuklu vagonlar var ve bu vagonun en sonunda da yataklı bir vagon var. Orası da first class dediğimiz yer. Burada priz yok. Powerbanklerinizi doldurun. Yanınıza yiyecek almayı unutmayın muhakkak. Onun dışında yolculuğun keyfini çıkarın. Yepyeni bir günden herkese günaydınlar. Yaklaşık 12 saattir yoldayız. Chiang Mai'ye gelmiş bulunmaktayız. Birazdan ineceğiz. Hostelimize doğru geçeceğiz. Yaklaşık 3 Euro'ya tekabül eden bir fiyatta hostelimizi bulduk. Yani 110-120 baht falan ediyor. Oraya gideceğiz. Eşyaları bırakıp bir etrafa bakacağız. Zaten şehirden bayağı bir uzaklaşmış olduk. Ağaçlardır, işte çiçeklerdir, böceklerdir. Ufak bir kasaba burası Bangkok'a göre daha az bir turistik var. Tabii bu da bizi çeken en büyük etkenlerden biri oldu. Bakalım daha neler göreceğiz.
Geldik herhalde ya.
Evet, Oğuz arkadaşımız maalesef ki ayakkabısını kaybetti. Poşete koymuştu yukarıya bir yere ama poşet burada, ayakkabı yok. Yani muhtemelen bulamayacak da. Yolda işte eşyalara bazen sahip çıkmak lazım. Ne olacağı bu şekilde belli olmuyor. İstasyona geldik. İneceğiz şimdi.
Trenimizden ayrıldık. Yaklaşık bir 3 kilometre yolumuzun 1 kilometresini tamamladık. Merkeze doğru geçiyoruz. Burası Chiang Mai olarak geçiyor. Ülkenin kuzeyinde kalıyor. Hava hatta direkt indiğimiz anda biraz daha serin bir güzel bir havası var. Çok fazla turistik olduğunu düşünmüyorum bir Bangkok'a göre. O yüzden bir tık daha fiyatlar uygun olabilir. Burada bir nehirimiz var. Ben biraz Asi Nehri'ne benzettim. Gayet güzel. Ağaçlık, yeşillik zaten her yer. Hava da gayet güzel, temiz. Bakalım merkezde bizi neler bekliyor. Evet, geçerken bir yer gözüme çarptı. Burası pek fazla yani şehir merkezlerinde yok. Burası daha çok halkın beraber toplanıp beraber öğreti gördüğü, aynı zamanda beraber dua ettiği yerlerden de bir tanesi. <clears throat> Evet, merkeze biraz daha yaklaştık. Burada böyle dükkanlar var sağlı sollu. Burası aynı zamanda Chinatown'a yakın olduğu için böyle Çin işi süsler vesaireler satılabiliyor burada. Şuradan karşıya doğru gireceğiz. Burada arabalar genelde yaya geçidinde yol veriyor bu arada. Ama yine siz sağınıza solunuza geçerken bir dikkat edin. Seni bir
Yok lan, kız tek geliyor. Diğeri İngiliz gelmiyor.
Evet, burada da şeyler var. Çamaşır makineleri var. 20 baht, 30 baht atıyorsunuz içine. Çamaşırlarınızı mis gibi yıkatabilirsiniz. Bir tane köy marketine geldik. Teyzeler bize yardımcı oluyor. Tütün bulduk. Bir tane amca tütün içiyordu.
10 baht ya.
Filtre bunlarda yok acaba?
Bizim 80 bahta aldığımız iki paket sigara.
<laughs>
Bunlar bir tanesini bize 10 bahta verdiler. İçinden harbiden iki paket sigara çıkar bir tanesinin 10 bahta geldi.
You don't know.
20 bahtta yani şu kağıdın da yanında veriyor. Ben şeyi anlamadım ya. Bir tane yağ gibi bir şey vardı orada.
Ha, bu ne? What is the what is this?
What is this? Bu da kağıdın yanında veriyor.
What is this?
你不是你个，在 哪里个？
Kanka o nem kapmasın diye büyük ihtimalle.
Ha, döküyorsun.
He.
Burada su
嗯。
Döküyorsun, aroma mı veriyor?
Aroma veriyor aynen.
Abo, tütünü bile aromalı içiyorlar ha.
Ya kurursa falan döküyorsun, yaşlanıyor çünkü.
İyi kanka, bak burada bira falan da satıyorlar.
Hello. Hello.
Hello.
Bulursanız böyle yerel yerler buralarda takılın. Çok daha uygun olabiliyor.
Çakmak. Çakmak var mı kanka?
Tütün ürünleri tabii tavsiye etmiyoruz. Kullanmayın. Yani kullanan arkadaşlar da buradan temin edebilirler. Böyle güzel, böyle her şey var. Vallahi hiçbir anlamıyorum ne var ne yok. Bunlar nedir ne değildir. Yani çok enteresan şeyler de var. Yani pek hiç alakası yok yani, benzemiyor.
Kağıdı yeni kağıt. Kağıt alırız ya.
Aa, yumurta var. Cips var.
Çiğ Çun. Çiğ Çun.
Çin, China.
Çiğ Çun.
O Çin birası.
Ha, dışarıda iç, dışarıda iç.
China. Nice. Cheers bro. <laughs> Öyle işte. Evet, burada yapım onarım aşamasında olan bir tapınağımız da var. Şöyle göstereyim sizlere. Çıkalım bakalım. Yola. Buralarda neler varmış? Bakalım bakalım bakalım. Tabii sabah çok daha sakin burası. Daha tam dükkanların hepsi açılmamış durumda. Zaten buranın insanı biraz da akşam yaşayan insanlar genelde, yani Bangkok'ta en azından öyleydi. Burada da yeni yeni açılıyor dükkanlar. Saat yaklaşık 9-10'a doğru. Biz şu an saat 9'a geliyor. 10 gibi falan bütün dükkanlar açılmış olur zaten. Bu arada trene bindik biz. Gayet güzel bir yolculuktu. Tabii biraz uyuması da zorluk çekiyorsunuz ama çok da bir problem değil. 12 saat sürüyor ama yanınıza yastık almayı unutmayın. Varsa yastık çok daha rahat bir yolculuk olur. Merhaba. YouTuber'sınız?
Aha.
Hello.
Evet, New Channel, yeni bir kanal açtık, öyle işte video çekmeye falan çalışıyoruz.
Ne kadar güzel, ne kadar, ne kadar. Darısı başımıza. Darısı başımıza.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Ama ağaç gerçekten çok ilgimi çekti yani, güzel ağaç.
Kanka senin şey dolu mu? Evet, bu ağaç benim de dikkatimi çekti. Bir tane de geride vardı. Evet, şurada ayaklarını yıkayan bir vatandaş var. İşçilerden su aldı. Tabii başka bir memlekette bunu kolay kolay göremezsiniz. Çocuk da çalışan arkadaş var. Bizim de Oğuz arkadaş ayaklarını yıkıyor. Arkada da milli sporumuz tabii ki de hostelimizin hemen karşısında. Zaman geçirmek için birebir kepçeyi izliyoruz. Burası da böyle hostelimizin girişi. Şöyle lobiyi göstereyim. Gayet güzel, uygun bir hostel. Kahvaltı dahil. Gayet güzel. Girişimiz saat 1'de olduğu için odayı gösteremiyorum. Odaya çıkarken yine bir etrafı gösteririz. Gayet güzel, sessiz, sakin. Aradığımız hizmetler bunlar. Allah, keşke her yer böyle olsa.